Taraflı ve subjektif haberin merkezi Ne Haber'e hoş geldiniz.
Ben Buket Zilli.
Ben Fatih Ayrıntı.
Türkiye ve dünyanın gündemiyle karşınızdayız.
Ne Haber tüm hızıyla şimdi başlıyor.
Türkiye'deki birçok kumpas ve cinayetle ilişkisi olan F tipi Gladio'ya operasyon operasyon üstüne.
F tipi örgütün emniyet ayağına yapılan operasyon sonrası Tayyip Erdoğan ve Fethullah Gülen başta olmak üzere liderler çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Tutuklanan kardeşlerimizin yanında olmak isterdim.
Gel o zaman. Seni Pensilvanya'da zorla tutan mı var?
Rabbim bana iki tane kanat taksaydı da ben de Pensilvanya'dan vatan emniyete kadar uçsaydım.
Kanat takmana gerek yok. Uçak diye bir Müslüman icadı var. Pensilvanya'da binersin, İstanbul'da inersin. Özgür basın susturuluyor. Dersimli Kemal, özgür basına karşı yapılan operasyona sessiz kalamaz. Bir takım cinayet şebekeleriyle işbirliği yapanlar yarın öbür gün seçmenin karşısına nasıl çıkacaklar?
Hizmet hareketini cinayet şebekeleriyle beraber gösterenler, Allah onların saraylarına ateşler düşürsün. Makam arabaları su kaynatsın. Ayakkabı kutuları bir numara küçülsün. Bekledikleri otobüs gelmesin.
İki kişiyi öldürdüler diye ayakkabı kutularını unutamayız. Minyonların kesilsin, kulelerin devrilsin, inhibitörlerin zapt edilsin. Şampiyonlarının manası kalmasın.
Yolda buldukları en büyük para on kuruşu geçmesin. Fön çekilmiş saçlarına yağmur suları değsin. Zellimihum, kellimihum.
Amin. Bin kere amin. Şapırdata şapırdata yeme. İnsanın canı çekiyor.
Dememiştim, diyememiştim. Bugüne kadar diyemediğimi dedim.
Milletin oylarıyla seçilmiş bir reisi cumhurun karşısında püskeviti çaya batırıyor. Olamaz. Kabul edilemez.
Ya Bismillah. Allah.
Haziran eylemlerine katılan Beşiktaş taraftarı otuz beş çarşı üyesi ilk kez hakim karşısına çıktı.
Taraftarlar darbeye teşebbüsle yargılanıyor.
Her kim cihan devletine karşı geliyorsa, oğlum bile olsa tez boğula.
Bu ne ya?
Ne oldu hayatım?
Fazla abartmamış mısın dudak payını?
Bırak dudak payını, adam çocuğunu boğduruyor.
Koskoca cihan devleti, olur öyle şeyler.
Ne yani? O dönemde yaşasaydın sen de mi oğlunu boğduracaktın? İyi ki senden çocuk yapmamış. Neye bastın yine?
Ben bir şey basmadım ya.
Geçen gün de böyle yaptım. Bak kumandanın üzerinde oturuyorsun, ondan sonra kanal değişiyor. Gel ayıkla şimdi pirincin taşını ayıklayabilirsen.
Bir, iki, üç.
Saat on dokuz sıfır üç itibariyle yönetime el koymuş bulunmaktayız. Kulüp başkanları ceplerini doldurmak için yarışa girmişlerdi. Spor altyapısına yatırım yapmak varken Brezilya'dan ve Afrika'dan yetersiz forvetler transfer ediliyordu. Kahraman ve efsane başkanlarımızın adı varken stadyumlara şirketlerin adı veriliyordu. Kulüplerimizde bir jimnastik salonu, bir yüzme havuzu, bir atletizm pisti dahi yok. Passolig, Türkiye'de futbolu bitiren bir uygulama oldu. Milli bilinç, milli ruh, milli anlayış, milli maçlarımızda görülmeyen ama aranan özelliklerdendi. Netekim çarşı grubu buna sessiz kalamaz. Şu anda taraftar gruplarımız ve davulcularımız Erzurum semalarında ilerliyor. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu kulüplerini saflarımıza katılmaya davet ediyoruz. Milletimize kutlu olsun.
Bu olay var ya, bizi otuz yıl ileri götürür.
Gücüne güç katmaya geldik, formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
Berberler müşterilerine yaptığı masajla görev alanını aşıyor.
Bu iddia masörlere ait.
İddiaları mahallenin berberleri odası başkanı Faruk Fidan'a soracağız.
Sayın Fidan, masörler biz masaj sonrası saç tıraşı yaptırmıyoruz. Berberler neden masaj yapıyor diye soruyor. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Esnaf olmak kolay değil Fatih Bey. Müşteri ayağını bir kere kesti mi bir daha dükkanınıza adım atmaz. Ta ki saçı kötü kesilene kadar. Biz müşteriyi memnun etmek zorundayız. Adam akşama kadar çalışıyor. Milletin ağız kokusunu çekiyor. Eve gidiyor yine rahat değil. Dır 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 bır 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 bır. Biz bu adama masaj yaptık, rahatlattık. Suç mu işledik?
Peki bugüne kadar zarar verdiğiniz kimse oldu mu masaj yaparken?
Bir keresinde adamın birinin boynunu kırdım ama suç bende değildi. O boynunu gevşek tuttu.
Ne Haber devam ediyor. Dünya rehine krizi ve okul baskınlarını konuşuyor.
Pakistan'da kanlı okul baskını, Avustralya'da rehine krizi gerçekleşti.
Bir rehine olayı da Türkiye'de yaşandı. Hocam yakışıyor mu çocukları rehin almak?
Peki koskoca devlete yakışıyor mu bizi atamamak? Senelerce okuduk biz. Ben bu dersi vereceğim.
Anlaşabiliriz, silahlarımızı bırakalım.
Peki?
Üç deyince.
Anlaştık.
Bir, iki, üç. Ne istiyorsun?
Türkçe dersi vereceğim. İki saat.
Üç saat ver, Osmanlıca dersi ver.
Asla olmaz.
Hocam ya! Kendi aranızda konuşmayın ya.
Sen sus bakayım.
Tamam o zaman bir saat Türkçe, anlaştık mı?
Anlaştık bakalım.
Aa, sarı kalem tıraş. En sevdiğim ikinci renk. Birincisi kırmızı.
Öyle mi?
Evet.
Benim de en sevdiğim ikinci renk kırmızı, birinci de sarı.
Aa, ne kadar çok ortak noktamız var. <laughs>
Hocam! Komik bir şey varsa bize de anlatın, biz de gülelim.
Bana bak.
Hmm.
Operasyon falan yapmaya kalkmayın. Götürürüm çocuklardan birini eve, süresiz ders veririm ona göre.
Komiser Kemal'in sözü devletin sözüdür.
Göreceğiz.
Taraflı ve subjektif haberin merkezi Ne Haber'den bugünlük bu kadar.
Türkiye ve dünyanın gündemiyle karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber? Ne haber? Ne haber? E daha daha ne haber?